Bu ne ya?
Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Geçen yılki ağacı hatırlıyor musun?
Bu daha güzel olmuş.
Aa, bu ne ya?
Üç kişilik ailemizin ilk yılbaşı süslemesi. Seneye daha iyisini yapacağıma aile reisi olarak söz veriyorum.
Hep vaat, hep vaat ya.
Kızım, ben enkaz devraldım ya.
Şapşal. Güzelim benim.
Daha iyi misin Evren Bey?
Ya Emin, bana 200 lira borç versene.
Bu da bana kalsa çocuklar için bir şey alacağım akşama.
Tabii ki. Eyvallah kardeşim.
Vay vay. Koskocaman Faryalı bu haleye kim koydu?
Onu bunu bırak da. Güzel mi? De bakayım.
Güzel güzel de. Senden böyle bir elbise almak için ölecek bir sürü kadın var. Kim bu şanslı kadın?
Güzel yani ha?
Niye kırmızı?
İşte kırmızı, güzel. Nar kırmızısı. 3 kuruş pahalı olsun da kırmızı olsun demişler, biliyor musun sen?
Hı. Peki, öyle olsun. İyi seneler.
İyi seneler Oksanacığım. Sabri abi ne kadar bu?
Tamam, oldu mu?
55 lira eksik hala.
Ha. Hadi ya. Sonra bıraksam?
Olmaz, veremem.
Bu araba sizin mi?
Evet.
Yıkayayım.
Sen bunları sevgiline mi alacaksın?
Evet.
Yakışacak mı peki? Güzelmiş.
En güzeli.
Peki, cam siler misin?
Kralını silerim.
O zaman sil camları, al küpeleri.
Harbiden mi? Tamam.
Al bakalım Aslı.
Teşekkürler Engin abi. İyi seneler.
Sana da iyi seneler. Aa dur bir dakika, reçel bitti. Portakal reçeli bırak bana.
Tamam.
O kelebeğe de çok selam söyle, uğrasın bana bir ara.
Söylerim.
Vay çıtırık vay. Ulan Anadolu kadını var ya, cefakar yeminle. O para ateşin cebine girerse ben de elimden geleni ardıma koymam. Aha bu lafımı da buraya bırakıyorum.
Bunlar ne güzeller ya. Oha kelebek ya. Buraya mı girdin?
Seni hep seveceğim Evren. Kızım, yeni yılda her şey daha güzel olacak. Sana söz veriyorum. Baban.
Anne ya.
Hadi. Bu gece moral bozmak yok. Geç kalıyoruz. Çabuk çabuk.
Bir dakika, bir dakika. Siz baktınız mı ağacın altına?
Nasıl? Hani bir şey almayacaktık, öyle konuştuk.
Evet ya, niye mahcup ediyorsun bizi?
Siz başka, ben başka. Ben alırım.
E canım oğlum benim ya. Ay güzelim. Suda iki heykel vardı. Biri annemdi. Ya.
Tamam hadi. Hediyemi açacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.